Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle G T A beş nasıl indirilir onu göstereceğim. G T A beş. Şimdi Go uh, X'e girelim, dur bekleyin bir. Hah. YouTube değil. Ha, YouTube değil ya, Google. Ben Google Chrome'u seçiyorum şimdi. Buraya yazıyoruz ki Grand Theft Auto beş hmm, indir. Şimdi aşağıya inin, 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 inin. Şimdi aşağıya inin. Ve sağlam indir. Tam güncel var. Ona tıklayın. Size nasıl açtığını da göstereceğim. Açılıyor hem de yüzde yüz. Online'ı her şeyi var. Şimdi aşağıya inin, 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 inin. Her sürüme uyuyor. Şimdi indirme linki. Bir şuna bir bakalım. Torrent indirmek isteyenler alttaki linkten. Mega'dan indirmek isteyenler buradan. Şimdi şuna tıklayın. Şu indirdikten sonra kurun veya şöyle yapın, şu partları indirin. Ben videoyu iki saniyeliğine dur. Evet arkadaşlar, yüklendi. Bir bakalım. Um, Grand Theft Auto nerede nerede? Ha, G T A Online burada. G T A beş Online. Gelelim. G T A beş, G T A beş, sadece G T A beş nerede? Nerede nerede nerede? Bu güzelliklerde. Gelsene gelsene. Şunu silelim. Eh, bakın şurada. Şuna tıklayın. Bakın açılıyor. Ve hepinize iyi günler. Ben oyunu oynayamayacağım çünkü